Heh. <laughs>
Nasıl gözüküyorum?
Müthiş.
Ben anlatmaya başlıyorum bu arada. <laughs> Çekiyor musun?
Güzel anlat. Anlat. Çekiyorum, sen anlat.
Ya evet, tamam. Hepsi gerçekten çok sevdiğim, böyle mağazada keyifle baktığım, gözümün aradığı şeyler. Sebebi belki de gülün ruhuma hitap etmesi, kırmızıyı seviyor olmam.
Eşinin telefonunda ne diye kayıtlısın? Sen arayınca ne çıkıyor ekranda?
Gülüm çıkıyor. Evet, aslında demek ki öyle bir mantığı da var. Onu düşünmemiştim. Bir de bazılarında bunların ilginç desenler var. Bir tanesinde Casablanca vardı. Hiç unutmuyorum mesela. Bunda var mı? Yok.
Casablanca ne?
Casablanca çiçeği vardı. Dokuyucunun bilip onu dokuması bana mesela çok ilginç gelmişti. Böyle bu, bu kilimlerde farklı farklı hiç görmediğim çiçek figürleri var. Belki o yüzden seviyorum. Bir de baksana ne kadar şey, e, böyle dağılımı güzel.
Peki miyiz?
Bunların yeni dokunanları çok şey. Çok böyle piksel piksel.
Güller e, yıllandıkça güzelleşmiş diyebilir miyiz? Bazı şeylerin yaşlısı makbuldür diyebilir miyiz anne?
Hmm, dostun da eskisi değil mi? Her şeyin yenisi dostun eskisi. Belki bence de olabilir. Çünkü bunların en yenisi zaten herhalde bir kırk elli senelik. Ben çiçeği çok seviyorum. Benim durumum o herhalde. Böyle eskimişi, eskimemişi, kilimi, halısı. Hepsi çok keyifli. Düşünsene eve bir vazoya bir böyle bir üç dal çiçek koyarsın. Odanın bütün havası değişir. Bunda kocaman buket buket çiçekler var. Hem de solmuyor.